Her gün beni tepesinde götürdü. Benim sadık yarim kara topraktır. Karnın yardım kazmayınan belinen, yüzün yırttım tırnağınan elinen, yine beni karşıladı gülünen, benim sadık yarim kara topraktır. İşkence yaptıkça bana gülerdi. Bunda yalan yoktur, herkes bu gördü. Bir çekirdek verdi, dört bostan verdi. Benim sadık yarim kara topraktır. Havaya bakarsam hava alırım. Toprağa bakarsam dua alırım. Topraktan ayrılsam nerede kalırım? Benim sadık yarim kara topraktır. Dileğin var ise iste Allah'tan, almak için uzak gitme topraktan. Cömertlik toprağa verilmiş haktan, benim sadık yarim kara topraktır. Hakikat ararsan açık bir nokta. Allah kula yakın, kul da Allah'ta. Hakkın gizli hazinesi toprakta, benim sadık yarim kara topraktır. Bütün kusurlarım toprak gizliyor. Merhem çalıp yaralarım düzlüyor. Kolun açmış yollarımı gözlüyor. Benim sadık yarim kara topraktır. Her kim ki olursa bu sırra mazhar, dünyaya bırakır ölmez bir eser. Gün gelir Veysel'i bağrına basar. Benim sadık yarim kara topraktır.
Dost dost diye nice nicesine sarıldım. Dost dost diye nice nicesine sarıldım. Benim sadık yarim kara topraktır. Beyhude dolandım ey yar, boşa yoruldum. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Karnın yardım kazmayı inan beline, yine yar beline. Karnın yardım kazma kazma inan beline, yine yar beline. Yüzü yırttım tırnağıyla eline. Yine beni karşı karşıladı gülünen. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Her kim ki olursa bu sırra mazhar, bu sırra mazhar.
Her kim kim olursa yar bu sırra mazhar, bu sırra mazhar. Dünyaya bırakır ölmez bir eser. Gün gelir Veysel'ine yar bağrına basar. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır.
Değerli dinleyiciler, Ankara ve İstanbul radyolarının stüdyolarında kaydedilmiş çok değerli, önemli plak kayıtlarımızla programımıza devam ediyoruz. Bunlardan birisi de Celal Güzelses'e ait bir plak. Bu plaktaki Celal Bey'in seslendireceği uzun havayla alakalı sizi bilgilendirmek isterim. Kendisinin bin dokuz yüz ellili yılların başında Ankara Radyosu'na geldiğinde Muzaffer Sarısözen hocamızın idaresinde Yurttan Sesler Korosu'na misafir olarak gelmiş ve bu koroda yıllarca nefesli saz sanatçısı olarak mey ve klarnet çalan Erzurumlu Seyfettin Sığmaz hocamız da Celal Bey'in birazdan okuyacağı uzun havada kendisine klarnetiyle yol gösteriyor. Özellikle hem Celal Bey'in hem de bu önemli klarnet sanatçımızın sizler tarafından bilinmesinde ve bir kenara not alınmasında fayda var. Gelin bu özel plak kaydını dinleyelim. Bir hoyrat okuyor.
Yok.
Buna bağlı olarak da Pınar'a varmadın mı, gül koydum almadın mı?
Bilmiyorum ne zaman geliyor. Şoför gelince gideceğim. Şimdi gitmiyorum dedi.
Birbirine bağlı bu güzel eserleri Urfa Yöre ekibinden dinliyoruz.
Hı. Şuradan yukarı dönüyorum hoca. Buradan manavdan bir şeyler alacağım. Ha.
Hangi manavdan?
Bitmiş oğlu var ya şurada, biliyor musun? Karayaka durağının orada yerlesin.
Şu köşe mi diyorsun?
Şu ileride fabaşı diye eskiden.
He.
O köşede eleyeceğim.
Tamam.
Ne var ne yok, ne diyor?
Yaramazlık yok, ne olsun.
Lan hocalar böyle türkü mü dinliyorlar?
Ya ne var ki türküde?
Ne var ne yok ne diyeyim ben dağıtın.
Yemeğini verdim işte, yatıyor da. Yatırdım.
Lan ben bu hocanı gördüm İran'da.
Rüyanda mı? Ne yapıyordu?
Sapsağlam oturmuş. Tuvalette üstü başı giyinip aynı köydeki hali.
He.
Ne oturuyorsun kalksana diyorum, senden başka adam yok mu buraya gelecek diyor. Yavaş yavaş eğmen diyor.
Ben sevdim kardeş eller aldı yar yar.
Aha buralarda bir boş yere eğleyebilsen Rakip.
Benim içerim kardeş yaralıdır
Ben aha burada ineyim.
Acele etme.
yar yar.
Hah boş yer varmış.
Güzel eliden vah, fakir eliden vah, vah, vah,
Gelebilirsen sen de gel poşet yardım et.
Tamam.
yar, yar.